Buraya bak kızım.
Evet, burası Ankara'da Yeşil Ordu Fırın'ın hemen arkasında Nehir Butik. Vallahi ürünleri çok çok süper. Buraya her geldiğimizde mutlaka uğruyoruz. Sizlere de tavsiye ederim. Burada oturanlar çok. Şöyle biraz da yakınlaşayım. Vallahi bakayım. Oo, çok güzel. Birbirinden güzel ürünler var. Şu tokalar beni direkt çocukluğuma götürdü zaten. Rahmetli.
Arkadaşlar bakın bileziklere 35 lira.
Bakayım. Çok güzel. Tamam, onu hemen alacağım, bir dakika kaybetme. Vallahi muhteşem şöyle. Çok çok süper türbanlar var.
İşte sakin sakin, o yüzden söyledim.
Bu şekilde ürünler. Evet, arsamıza geldik. Arsamızı ben ilk defa göreceğim. Vallahi bayıldım yerine.
Bu telli yer bizim arsamız. Yerleşim yerleri görüyorsunuz, dibine kadar gelmiş. Hemen yanımızda cami var. Yerleşim yerleri var. Evler var.
Allah'ım inşallah burada bir
Bu telli arsa da bizim. Amin.
Hayır.
Altı kat imarı var. Bakalım müteahhit bekleyeceğiz. Müteahhit geldiği an. Dikkat edin çocuklar. Diken var. Ayağınıza batar. Şöyle doğasını da göstereyim. Çok da güzel esiyor değil mi Merve? Şu arsayı kaçırdık arkadaşlar. Karşıda yaklaştırayım. Şu görmüş olduğunuz ev, numarası da var, elektriği var, her şeyi var. Bu evi bir de bizim arsanın hemen ilerisinde bir 200 metrekare arsa. Toplamda 400 metrekare. 2+1 ev. Bahçesinde meyve ağaçları var. 1 milyon 500'e satmıştı. Onu kaçırmak istemezdik. Onu kaçırdık. Rabbim bize de buranın ev olduğunu görmeyi nasip etsin. Dur bakayım yavrum. Şöyle bir çekeyim.
Herkese merhabalar. Etlik Çocuk Hastanesi'ne geldik. Tugay Efe'nin saati var. O sırada biz de bir AVM'ye turlayalım dedik.
Hastane şu karşıda hemen. Karşı karşıya yapmışlar, ne güzel AVM'yi.
Aynen aynen, iyi olmuş.
Saat 2'de randevusu oluşumun. Detaylı bir şekilde de anlatırız sorunu size oturduğumuzda. Kenara gelin.
Rıdvan, şu sol tarafa doğru yanaş. <laughs> Gel. Parfümler nasıl kokuyor? Buram buram. Vallahi daha girmeden koktu.
Kuru falan var bak. Görürsen. Ne kadar veriyorlar acaba bu standları? Etlik Şehir Hastanesi Çocuk Polikliniğinin balıkları.
Senin şapkan takmış sana. Yaramaz gibi.
Herkese merhabalar. Tugay oğlum ameliyata girecek. Herkesten dualar bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Bu kapı satılıyor biliyor musun?
Dur. Kaç paraya? Çok iyiymiş.
Babaya bak, babaya bak.
Buraya bakın.
Babaya bak, babaya bak. Nerede?
El salla oğlum.
Korkmamak için de boynuma şey taktım, oyuncağım.
<laughs>
Tugay Efem canımın paşası, canımın canı ameliyat olacak. Sizden bol bol dualarınızı bekliyoruz. Biz de hazırlandık, bekliyoruz. Ben de refakatçi olarak kalacağım Tugay Efem'in yanında. Allah'ım bütün hastalarımıza Şafi ismiyle şifalar versin inşallah.
Aslan oğlum ameliyattan çıktı. Şimdi uyuyor ablaları. Hepinize dualarınız için, gönderdiğiniz, ettiğiniz dualar için teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Sen bir şey demek istiyor musun Merve?
Allah hepsinden razı olsun. Kusura bakmayın. Bu süreçte cevap yazamayacağım. Tugay Efem'le ilgileniyorum çünkü. Çok çok teşekkür ederim hepinize.
Ben vlog attım yine de. Güzel güzel izleyin.
Aynen.
Giresun vlogu şu anda yayında.
Hepinize iyi seyirler diliyorum.
Ben aslan gibi ameliyatımı oldum. Şimdi de baba senin aldığın lahmacunu yiyorum.
Afiyet şifalar olsun paşam benim.
Aferin kızım. Hira sıra sende, hadi güzellik. Biliyorsun harika yaptın az önce. Az önceki gibi yapar mısın?
Böyle yapayım.
Nasıl yaptı kızım? <laughs> Öyle de yapmadı. Daha güzel yaptı. Atlayamadı öyle. <laughs>
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın sonra. Helal, katafı milletimin istiklal.
Aferin kızıma. Nasıl söyledi? İstiklal Marşı'nı nasıl okudu kızım?
Hira sen de söyle.
Hadi sen de oku.
Bilmiyorum.
O zaman sen de bize bir şarkı söyle.
Kara kedi geleceğini aramıza. Denizi öyle alalım otur yakınımıza. Tüm gerekli tadalar gitti gidelere. Gönlün en güzeli sen güzel iki.
Aferin kız sana. Aferin sana da.
Efe hoş, babana bir şey söylemek istiyor mu? He?
Seni çok seviyorum.
Seni çok seviyormuş babası.
Evet şimdi annem, Yasemin ablam, Meryoş'um geldi. Sağ olsun. Vallahi öyle bir hazırlık yapmışlar ki. Yiyeceğim salataları bile güzel yıkamışlar, meyveleri. Güzel tavuk kızartmış annem.
Şu Efe'min özel siparişi.
Oh. Hepinizin eline koluna sağlık canlarım.
Afiyet olsun.
Afiyet şifa olsun. Yine vakit buldukça her gün uğramaya çalışacağız.
Daha bunda ne var? Babanla da geleceğiz kızım. Allah izin verirse baban gelsin de.
Her zaman beklerim canımın içi.
Herkese selamlar. Tugay Efe şu anda oksijen tedavisinde. Aslında görüş saati ama göremedik. Bekleyeceğiz.
Biz dualar için teşekkür ederim ablalar. Teşekkür ederim.
Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu süreçte yanımızda olduğunuz için, kuzucuğumla ilgilendiğim için mesajlara, yorumlara dönemiyorum. Hakkınızı helal edin bunun için. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Ziyaret saati de bitti. Ben de çıkıyorum şimdi. Bugün üçüncü günü. Ameliyatın üçüncü günü. 2 gün sonra aramızda inşallah Tuduş Efem. Çekimleri ben yine atmaya devam ediyorum. Sizler de izliyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Devam edeceğiz.
Hoşçakalın. Evet, bugün Hakan abim Allah razı olsun bize sürpriz yapmış. Hoş geldin, sefa getirdin abicim.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun. Hemen Tugay Efe'mizi görmeye gelmiş sağ olsun. Evet, Allah razı olsun. Yaşar amcam, Behiye teyzem bizi ziyarete gelmişler. Zaten Behiye teyzem biliyorsunuz benim has toprağım, hemşerim. Vallahi ayağınıza sağlık abi. Tugay Efem de sevindi.
Çok geçmiş olsun dileklerinde bulunuruz biz de.
Allah razı olsun.
Tugay Efe'ye sağlık, şifa diliyoruz.
Amin amin.
Hayatı boyunca başarılar diliyoruz.
Tugay Efe, ben seni çok seviyorum biliyorsun.
Behiye teyzem zaten Allah razı olsun her daim bizim
Bahtı açık olsun inşallah.
Tugay, ne yaptı doktorlar?
destekçimiz. Burada da görmeye gelmiş sağ olsun. O çekim almamı pek sevmediği için onu çekmiyorum.
Yaklaştırsana Tugay'a.
Heh, söyle bakayım.
Söyle ona, ne yaptı doktorlar?
Kökten kestiler.
Kökten kesti.
<laughs> Yerim seni yerim.